Merhaba. Klavyeden girilen bir sayının tek ya da çift olup olmadığını değerlendiren bir Matlab yazılımı yazalım. Bunun için klavyeden bir sayı alalım. Öncelikle girilen sayının sıfırdan büyük ya da küçük olma durumunu değerlendirerek ekrana girilen sayı sıfırdan küçük ibaresini yazdıralım. Girilen sayı sıfırdan küçük değilse ondalıklı olup olmadığını kontrol edelim. Yani double ya da float olup olmadığına bakalım. Bunun için x, x yani girilen double ya da float sayının tam kısmını al, kendisine eşit olup olmadığına bak. Eğer eşit değilse döngüye girerek ekrana girilen sayı ondalıklıdır yazdıralım. İkinci şartı da sağlamazsa sayımızın tek ya da çift olup olmadığına bakalım. Bunun için mod x virgül iki. Girilen sayının ikiye göre kalanını bul. Bu kalan sıfıra eşit ise girilen sayı çifttir. Son durumumuz ise girilen sayı tektir. Şartımızı bitirelim. Bir deneme yapalım. on nokta otuz beş. Girilen sayı ondalıklıdır. on. Girilen sayı çifttir. beş. Girilen sayı tektir. Eksi altı. Girilen sayı küçüktür. Buna benzer başka projeleriniz, istekleriniz varsa yorumlar kısmına lütfen yazınız. Bunları kısa sürede yayınlamaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.